Arkadaşlar merhaba. Şimdi televizyonumuzu da düzeltelim. Arkadaşlar aracı Fiat Egea 1.4 95 beygir olan araçlardan böyle bir motor arıza ışığı yandı. Sizin de bilginiz olsun diye bu videoyu çekiyorum. Başınıza gelecek arkadaşlardan. Gördüğünüz sarı motor işareti arkadaşlar. Onun üzerine tabi bu araçta tüp dolundan dolayı, tüpten dolayı da zengin yakıt karışımından dolayı da bu arızayı verebiliyor. Biz de bunun üzerine şeye baktık. Hem tüpü kapattık. Tüpü kapattıktan sonra sönüyor ama onun üzerine siz söyleyin. Yağına da bakalım dedik. Acaba ne durumdadır diye. Yağ çubuğunu çektik. Yağ çubuğunda da şimdi size yağ çubuğunu da göstereyim arkadaşlar.
Yaş mı?
Yağ çubuğunu bir çeksene. Şimdi arkadaşlar size yağ çubuğunu da bir çekelim, gösterelim. Yağ seviyesinin nerede olduğunu da görün arkadaşlar. Yağ çubuğu burada arkadaşlar. Hemen yağ doldurma şeyinin hemen arka tarafında. Yağ çubuğumuzu önce bir temizleyelim arkadaşlar. Çünkü tam olaraktan seviyesinin ne olduğunu görelim. Tekrardan içine iyice tam oturacak şekilde bastırıyoruz. Tekrardan çekiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yağ seviyesinin normal hizası şurada olması gereken şunun altındayken yağ seviyesi ta en alta kadar düşmüş. Şimdi de <clears throat> motorun soğumasını bekliyoruz. Motoru soğuduktan sonra yağ ekleyeceğiz arkadaşlar. Çünkü sıcak motora yağ eklenmez. Yağ eklenme yeri de burada arkadaşlar. Şu kapağı açıyorsunuz. Buradan ekliyorsunuz. Biz bir 1 litre yağ aldık. Yani biz bir kastrol yağ aldık 1 litre. 5,40 yağ bırakılıyor Fiat Egea 1.4'lere. <clears throat> Yani yağınız 5,40 olduğu sürece yani markasının ne olduğu çok fark etmez. Tabii içindeki yağın aynısını bırakırsanız daha iyi. Ama şimdi biz burada 5,40 kastrol vardı. Kastrol aldık. Ekleyeceğiz. Bakacağız motor arızamız sönecek mi? Tabi dediğim gibi bu zengin yakıt karışımından dolayı da gerçekleşmiş olabilir. Başına gelecek arkadaşlar buna dikkat ederse iyi olur. Biz şimdi motorun soğumasını bekleyeceğiz. Arkadaşlar şimdi yağ ekleyeceğiz aracımıza. Motorumuz biraz soğudu tabi. Bekledik.
<clears throat> Burada yağ çubuğunu çekeceğiz. Yağın içindeki yağın sıcaklığını da elimizde böyle bir kontrol ediyoruz. Ama bunlar da bayilerde Selentiye yağ bırakıyorlar. Yağ çok ince. Yani Selentiye yağ bırakıyorlar. Yani <clears throat> sen bir daha yağın sıcaklığına bir baksana. Eklemeden önce bir şeyi çeksene bir. Yağ çubuğunu çek.
Tamam.
Bir eline kontrol et yağın ısısını. Yani bakın arkadaşlar, bıraktıkları yağa bakın. 7000 kilometre kullanıldığı halde yani yağın rengi halen açık renk yani.
Allah halen biraz sıcak gibi.
Bir bakayım.
Biraz sen de bak.
Yani ya biraz daha bekleyelim mi? Biraz daha bekleyelim olmazsa.
Çok bekledik. Sana sıcak vereyim.
Hele yine bir çek bakalım yağımızın durumuna. Selente yağlar hakikaten inceymiş.
Evet.
İyice bekledik arkadaşlar. Bir dakika odaklayayım şurayı bir.
En altta.
Odaklamadı, bir dakika. Odaklayamıyoruz.
Uzaklaşırsa.
Evet.
Hah.
Heh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yağ en alt seviyede artık. Yağ da gördüğünüz Selente yağlar çok ince ya.
Soğumuş gibi artık ekleyelim.
Aynen. Ekle çubuğunu. <clears throat> Çubuğunu bırakma bence. Çek kalsın, çubuğu tekrardan şey yaparız.
Öyle mi?
Takınca fark eden bir şey olmaz.
O zaman silip öyle koyalım.
<clears throat> Motorumuz yaz. Nasıl yağın seviyesi? Sıcak mı ya? Elini vurdun.
Valla sıcak halen de daha o kadar da beklemeyiz ya.
Kadar yarım saat.
Yani yarım saat oldu.
Yarım saat rahat bekledik. Daha fazla belki.
Aynen. Yağımızı artık ekleyelim.
<clears throat> Evet arkadaşlar. Yağımızı buradan ekleyeceğiz şimdi. Şuradan şu taraftan güzelce ver. Şey olmasın.
O tarafa ben geçeyim, olur mu? Bir kontrol edip fazla yağ koymamak için bir kontrol edelim. Yağ da buradan çok var. Neyse bir şey olmaz.
Zaten büyük ihtimalle 1 litre civarı eksiltme var.
Evet.
Ama yine de bir kontrol edeceğiz.
Çünkü fazla koyulduğu zaman da motora zarar.
Fazla koysa da arkadaş dediği gibi aynen sıkıntı.
Bayağı bir yükselmiş.
Yani yarıya geldi. Bence zaten bir şey kalmadı. Onu da ekleyelim.
Evet. Onu da ekleyelim.
Yani aynen eklesek tam kıvamında olur. Sileriz oraları. Aha. Sen diğer taraftan bence yine ver.
Şuradan bir
<clears throat> Oradan daha rahat bir şekilde.
Görüyorsunuz arkadaşlar, kastrol yağla içindeki selentiye yağın arasındaki renginin farklılığını. Bence ekle ekle, hepsini ekle gitsin.
Bir daha kontrol edelim. Fazla olduğu zaman da çünkü. He, şu an tam fazladan.
Şu anda tam hiza. Ne kadar eksiltmiş oluyor yani? Arkadaşlar şuradan bakalım hemen ne kadar eksiltmiş. 1 litre yağdan, yağ çubuğunu da yine size göstereyim. Şu anda yağ çubuğu tam şeye geldi. Sıfır noktasına geldi. Şurada 1 litreydi yağın şeyi. 250 milimetre yağ, yani 750 milimetre yağ ekledik. Eklemiş olduk arkadaşlar. Başına gelen olursa buradan bakabilir.
Evet.
Evet arkadaşlar. Geçmiş olsun. İyi seyirler.